Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eyes oynuyoruz. Başladık. Abi ben bu ayarı istememiştim ya. Bu arada oyun hileli. Yani göze bastığınızda çoğalıyor. Bak iki oldu. Şunu alalım. Bakalım nerede Bodrum'da. Bize mutfağı bir araştırak. Bakalım nerede bu? Buraya çıktı, buraya çıktı. Bodrum kata iyi yardım. Yardımımıza da ama burada işimiz bitmedi. Dur dur dur. Yardır. Hayır. Bu oda varmış ya. Ya her oda varmış. Çıldıracağım. Aha. İlk defa buradan çanta çıktı la. Burada bir kere bir şey çıksa şaşarım. Aha neredesin? Bodrum'a mı indi? Ne ninja bana? Henüz ayıramam. Henüz çanta bulmam lazım. Onu biliyorum ben. Bakayım bakayım. Çabuk. Açamıyorum. Koş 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 koş. İki tane olsa iyi olacak. O iki tane varmış. Göm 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 göm. Yardır. Yardır. Buraya girelim. Üç tane ne iyi bana ya. Al 2 saat alamadı ya. Testere yok. Etraf titremiyor. Buna. Bir şey yok ki burada. Eyvah geldi geldi geldi. Bu odalara saklanalım abi. Lan bu örümcek ağı yoktu lan. Ne zaman koydular? Bakayım nerede? Orta kata indi. Orta kata indi. Sıkıntı yok. Ama çıkarsa sıkıntı var.
Bakalım bodrum kata inerse ben de yine aramaya devam edeceğim. Bakalım. Yardır aşağı yardır.
Göre de cezasını kestiriyor ki bu daha sonra yapılan
Nereye gidiyorsun? Senin gibi öcünün ben.
zaten ağır bir adam olduğunu
Bu odada takılı kaldık. Bu odaya da girebiliyor. Ama bilmiyor da şuraya girebiliyor. Bak şuradan girebiliyor. Şu an biz mum yazan yerdeyiz.
indirilmiş, indirilmiş.
Mum yazan yerdeyiz. Bir de testere lazım. Testere, testere, çabuk testere. Bak girmiş. Eşşoğlumun eşşoğlu. Ya yardır aşağı yardır. Yardır aşağı Bodrum'a.
Çerçevesinde yapabileceği, yaptırabileceği, cezaevine bitirebileceği şekilde uygulan İkinci olayını gerçekleştirdikten hemen sonra yola çıkıyoruz Filistin topraklarına gelmek için Kudüs'e.
Yardır. Yardır yardır yardır. Yardır kanka yardır. Yardır.
Yolda yaklaşık 6,5 kilometre uzunluğunda devasa bir trafik kuyruğu vardı.
Abicim üst katta ne var ya?
Durmuş trafikten söz ediyorum, akan trafikten değil. O süreci geçerken gördük ki yüzlerce İsrailli onları eve geri getirin diye bağırarak ellerindeki pankartlarla ve şu anda Gazze topraklarındaki
Ay. Bodrum'a in. Ya orta katta ne işin var senin? Yani çıkarsan buraya. Vallahi kötü kötü pislerim seni.
rehine 240 İsrail vatandaşı, aralarında çocuklar, kadınlar, askerler var. Benjamin Netanyahu yönetimini protesto ediyorlardı.
Titreme. Ay korktum lan.
O nedenle yolda trafik kilitlenmişti, kesilmişti güvenlik güçleri tarafından.
Ay titrem. Hoş. Acı istemiyoruz.
Böyle bir atmosfer var ve şu anda Tel Aviv'den, İsrail'in başkentinden Donald Trump belası yüzünden Kudüs diye başkent ilan ettiler.
Yardır aşağı sen. Testereyi almam lazım.
Burada Benjamin Netanyahu'nun bu katliamın bir numaralı müsebbibi, eli kanlı Netanyahu protesto ediyorlar ve buradaki sözde başbakanlık ofisinin önüne gelecekler.
Aşağı yardırayım mı? Gerek yok mu? Ha durayım ya. Şu an birinci bölümü çekiyorum.
Yürüyüş yapanlar var. Yüzlerce aile buraya doğru yürüyüşte.
Gittikçe bölümler çekeceğim.
Cumartesi günü buraya ulaşmış olacaklar muhtemelen. Bugün üçüncü günleri.
Gideyim mi la orta kata?
Şimdi Siderot'a dönersek sabahın ilk saatlerinden itibaren burada akşam üzerine kadar bulunduk.
Gideyim mi? Dönecek dönecek biliyorum ben buraya. Şimdi nasıl çıkacak?
Mustafa Oğuz ekranlara sık sık getirdi.
Üst kata çıkıyor ya bak.
İnanılmaz bir bombardıman var.
Gidemem.
Tarihte güçlük çekilen bir bombardımandan söz ediyorum.
Hem ne yapalım? Ne yapalım? 30 tane 30 tane bakmışız.
Ses, duman yükseliyor.
30 tane şeye bakmışız.
Zaman zaman demir kubbe devreye giriyor.
Hadi 28 tane. Çünkü 2 tane göz aldık.
Bizler gazeteciler de orada artık böyle bir heyelan oluşmuş adeta bir toprak yığınının arkasına kendimizi atıyoruz.
Çabuk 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 çabuk. Şen. Bodrum'a in. Bodrum'a in. Sakın buraya gelme.
Havada parçalanan roketler ve onların şarapnel parçaları oluşuyor.
Ben sandalyede oturuyorum. Vırdımı kestim.
O şarapnel parçaları ölümcül.
Patı patımı kestim. Oturuyorum.
Bu nedenle Kaçıyor şimdi.
Şarjım 38.
Sorumuz zaten olmuş, öne çıkacak bir konu değil.
Aşağı insene.
Zira sayılarını bilmediğimiz binlerce Filistinli Mustafa Oğuz'un kaydettiği canlı yayında ekranlara taşıdığı bombardımanda can veriyor.
Abicim aşağı in. Please aşağı in. Senin gibi bildirimin ya. İn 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 in. İn yardır.
Yaralananlar da ölüme terk ediliyor.
Yardır aşağı. Koçum orta katta senin ne işin var ya?
O enkaz yığınlarının altında kalan, yerle bir edilen binaların enkazı altında kalanlarsa İsrail Kara Kuvvetleri'nin buldozerleriyle buraları düzlenerek milyonlarca defne bırakılıyor.
Ay burada beni zincirledi ya. Bir oda gezelim bari yani. Hep bu odada mı olacağız? Yardır. Gelebilir çünkü.
2000'i aşkın Filistinlinin bu şekilde enkaz altında, düzlenmiş enkaz altında toplu mezarda bulunduğunu söyleyebiliriz.
Her an gelebilir. Her an. Yardır. Nereye yardırsan lan? Kararsız kaldım. O an.
11.500 rakamı açıklanıyor Gazze'deki Filistinliler hareketinden ama bu rakam zira onların defnettikleri, defnedemedikleri Şifa Hastanesi ve birçok yerde sokaklarda cesetler var, ceset parçaları var.
Tövbe tövbe. Ahan testereyi bulduk. Bodrum'dasın. Tamam. Testereyi şey bulduk. Koş yardır. Yar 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 yar. Koş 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 koş.
Oradaki meslektaşlardan ve Şifa Hastanesi'ndeki sağlık ekiplerinden aldığımız bilgi o cesetlerin çürümeye başladı.
Allah'ıma koş. Allah'ına koş. Koş koş koş. Bodrum'a ışınlat.
Şifa Hastanesi'nin bahçesine toplu mezarda 200'e aşkın Filistinli defnetme evlerine defnedilip yakınlarının da güneye doğru sürüldüğünü
Yani. Sen nesin ya? Bu oyun. Yani. Oo, orada bir tane çanta varmış, yakaladık.
ana vatanlarında, vatanlarında katledilen ya da sürgüne yollanan Filistinlerin acısını dramatize etmeden bu trajik soykırım boyutundaki gerçek fotoğrafı aktarmaya çabalıyorum.
Git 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 git. Git git. Çabuk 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 çabuk. Fake atsam mı lan? Hoppala başım.
Mustafa şu kuşu getirsene.
Hem bombardıman hem karadan hem havadan hem de
Hop. Lan.
Gelmiyor ya.
Gazze'nin güneyi şeridine hakim olan İsrail Deniz Kuvvetleri'nin
Donacak ama dur üşüyecek ha. Ayakları üşüdü mü?
Peki nerede bu?
İn, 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 in.
<laughs> Tam kapıdaymış.
savaş gemilerinden
Yere koysana.
Açacaktım lan.
gerçekleştirildi. Bugün dikkatimi çeken ve yayında da belirttiğim
Ha.
Üst kata, üst kata, üst kata.
Ha?
bizim sol tarafımızdan sağa doğru yaklaşık
Üst kata. Üst kata.
Hı.
7,5-8 kilometrelik bir
Üst kata. Doğru.
Yukarı çıkacak ya.
alan günlerce İsrail büyük bir başarı elde ettiklerini, Hamas'ın artık Gazze'de denetimi kaybettiğini, büyük bir yenilgiyle karşı karşıya kaldığını söylüyor. Ama o bombalanan yerler sürekli bombalanıyor. Yani yağdırılan ölüm bombaları hep aynı bölgeye, Cebaliye ve çevresine, Beytanun'a, Beytlahya'ya yağdırılıyor bombalar.
Yardır.
İsrail yönetimi kuzeydeki herkesin, sivillere bu ölüm tarlalarında can vermemesi için, ki bunlar böyle bir ifade kullanmıyor ama Gazze'nin kuzeyde ve merkezde duruyor.
Yardır odamıza. Odaya yardır bakalım göze. Bodrum'a iniyor. Şansımız hiç yok. Yukarı çık ya. Hadi hadi.
Güneye gidin dediler.
20 değil misin tamamladım hadi.
Şimdi 1,5 milyon aşkın insan, çoluk çocuk, bebekleriyle beraber kaçıştı ve bombalandı.
Çabuk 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 çabuk. 10 dakika olacak çabuk. Çabuk 10 dakika olacak.
Hı.
10 dakikaya kadar yetiştirmem lazım.
Ciddi bir
<gasps> 10 dakikadan sonra telefonum kaldırmıyor.
ne su verir ne yakıt verir diye bir
Please please. Oh adamsın sen. Adamın dibisin. Adamın dibisin. Adamın dibisin. Ya oğlum.
kaçmak zorunda.
Oyun gitmemek için neler yapıyor bu? Baba baba.
Parçalarını geride bıraktılar.
Veren cam parçalarını bu
Kaç kaç yardır. Oley be.
Dün içerisinde aslında 3 gündür haber alıyorduk biz.
Oh, olamaz. Bu oydu. Bundan eminim.
Dünün bombalanmaya başlandığını duyduk.
Resmen aynısıydı. Bu yerin terk edilmiş olması gerekiyordu.
Güney dünden itibaren, dün geceden itibaren polisler
Ve şimdi ben onu görüyorum. Neden? Onun beni çağrışmaya devam ettiği halde gölgelerin içinde olduğu düşüncesinden kurtulamıyorum.
Han Yunus'ta Hamas yönetiminin yanı sıra İslami Cihat diyorlar, Kassam Tugayları diyorlar ki Hamas'ın askeri gücü.
Ne yapacağım?
Üst düzey yöneticileri ve aileleri var.
Kolaydı.
O nedenle Han Yunus'taki 4 mahallenin de boşaltılmasını ifade ediyorlar.
En iyi süre yani ne zaman kaçmışız? 9 dakikada kaçmışız.
Şimdi bir de bu işin propaganda boyutu da var tabii, şüphesiz.
Kaçtığın süre 9 dakika 41 saniye.
Bunu çok iyi bilen meslektaşım Mehmet Başaran da orada, Yusuf Alabar da orada.
Konum köşk, mod standart, zorluk normal.
Diğer konuklar da uzman olarak, eğitim olarak bu bilgi ve birikimlere sahipler.
Ana menüye dönelim.
Haddimi aşmadan söyleyeyim.
Evet.
Kimileri diyor ki, bizlerle bilgi paylaşımı kuzeyde ve Cebaliye, bu Beyt Hanun'da, oralarda Hamas yok edilirse bu durur.
Evet. Birinci bölüm bitirdik. Ondan sonra bu gelecek. Charlie. İkinci bölüme istiyorsanız like gelsin videoya. Beğenin, abone olun.
Ben de diyorum ki asla ve kat'a.
Hadi görüşürüz.